Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ekonomi Patronu'ndasınız yine. Bugün yine başka bir hisseden bahsedeceğiz size. Özellikle arkadaşlar benim de çoktan da beri dikkatimi çeken, analiz etmek istediğim ama bugüne nasip olan bir hisse. Hem aldığım notları paylaşacağım size. Ama en çok da tabii bugün Borsacı Dede bu hisseden özellikle bahsetmiş. Bu Borsacı Dede'nin yeni yavru hissesi ve bunu devasa hepimizin bildiği bir şirket Ege'nle kıyaslamış ve bir de hedef fiyat vermiş. O videoyu da zaten Borsacı Dede yazarsanız çıkıyor. Hedef fiyat da vermiş, bayağı da iddialı konuşmuş. Ve gerçekten bu hisse oralara gidebilir mi? Ne durumda? Bir bakalım neler yapıyor. Arkadaşlar Borsacı Dede'nin, çok da uzatma hemen başlayalım. Borsacı Dede'nin bahsettiği hisse Çemtaş arkadaşlar. Çemtaş Makina Sanayi. Peki Çemtaş Makina Sanayi nedir? Dediğimiz gibi makinalara, otomobillere denge çubuğu üreten bir şirket. Bursa'da kurulmuş. Çemaş, Bursa Çimento, bunların hepsi bağlı ortaklık şeklinde ortaklar tarafından kurulmuş. 52 yıllık bir deneyim. Türkiye'nin en büyük 291. şirketi. 1.6 milyar satışı var Çemtaş'ın. Çemtaş'ın neler yapıyor? Bursa Organize Sanayi Bölgesi'nde arkadaşlar 101 dönümlük bir arazi üzerinde 1970'te Bursalılar tarafından, Bursa İş Adamları tarafından kullanılmış. Türkiye'de ark ocaklı vasıflı çelik üreticisidir ve denge çubuğu üretmektedir. 30 bin tonla başlamışlar. Şimdi daha da gitmişler tabii. Yeni yatırımlar falan filan yapmışlar vesaire. Şu an çelikhane üretim kapasitesi 193 bin ton. Haddehane üretim kapasitesi 207 bin ton. Yani bu bir demir çelik şirketinden ziyade vasıflı demir çelik üreten bir şirket. Yani Ege'en gibi düşünün. Ege'en, Yükselen, Çemtaş ve gerçekten çelikçiler içerisinde en beğendiğim hisse. En beğendiğim, çünkü öyle güzel kar marjları var ki. Denge çubuğu üretiyor arkadaşlar. Denge çubuğu özellikle otomotiv ve makine sanayilerine hizmet vermektedir. Otomotiv ana sanayi firmalarına sağlamaktadır. Özellikle Mercedes-Benz ve MAN. Mercedes'i zaten üretim yapıyordu. Şimdi MAN'a da başlayacak. 3000 metrekare kapalı alanda kurulmuştur. 13-80 mm denge çubuğu üretilmektedir. Otomotiv ağırlıklı yatırımlar devam etmektedir. Denge çubuğu, ham maddeler, soyma moyma falan filan nasıl yapıldığını anlatmaktadır. Kısacası geçelim. Çelikhane bölümü var. Ark ocağı bölümü var. Burada tabii elektrikli vesaire bunlar nasıl döküm yaptığını çeşitli aşamaları anlatıyor. Ar-Ge merkezi var. Ar-Ge 2015'te kurulmuş arkadaşlar. Türkiye'nin 222. vasıflı çelik üretimi alanında ilk Ar-Ge üretim tesisiymiş. Zaten alanında bir numara Çemtaş. 1372 metrekarelik bir alanda kurulmuştu. Uzun yıllar Ar-Ge desteği almaktadır. Yatırımları da devam etmektedir. Bakın ne diyor burada? Mercedes hattını kurdu. MAN için hazırlık yapmaktadır. Çelikte nihai ürün katma değerini arttıran Çemtaş bugün denge çubuğu üretimde Mercedes'in en önemli partneridir. Yaptığı denge çubuğuyla otomasyona gitti. Ayrıca MAN için, MAN otobüs firması biliyorsunuz, yeni bir hat yatırımları planlıyor. Tamamlandığında Çemtaş'ın 150 bin adet yıl olan denge çubuğu üretimi 300 bin yıla çıkacak arkadaşlar. 350'den fazla değişik çelik üretmektedir diyor. Mercedes 150 bin de 300'e çıkacaktır.
Burada Ar-Ge yatırımları, harcamaları falan filan hepsinden bahsetmiş. Çok güzel işler yapmaktadır. Aynı zamanda Çemtaş attığı son kaplarla deli gibi, bakın deli gibi arsa topluyor. En son demiş ki teşvik belgesinin uzatılması için MAN firmasıyla yeni üretim hattının deneme üretimlere başlanmıştır. Bakın deneme üretimlerine de başlamış. Ne zaman bunu atmış? 25.10.2018'de arkadaşlar. Maddi duran varlık alımı Çemtaş Bursa Nilüfer Mudanya bölgesinde Yörük Yenicesi'nde 3970 metrekarelik bir arsa almış. 3,5 milyonmuş. Bakın diyor ki Yenice bölgesinde toplam 85 bin metrekare ve 55 milyonluk değere. Bakın deli gibi yatırım yapıyor. Arsa alıyor. Bu arsaları niye alıyor? Yeni bir üretim tesisi kurmak için. Ve sürekli kaplar attı ard arda. Yine Bursa Karacabey'de arsa almış. Bakın diyor ki toplam gayrimenkul miktarı 144 bin metrekare ve 94 milyon TL'ye varmıştır. 94 milyonluk gayrimenkul almış. Bakın harika. Bunlar da bilançoya yansıdı mı? Daha yansımadı. Ve bunlar tabi yatırım amaçlı alınıyor. 17 Kasım 2021'de atmış bunu. Sonra yine bir tane daha almış. 178 bin metrekareye ulaşmış. 117 milyon değere gitmiştir. Bunu ne zaman atmış? Bunu da 30 Mayıs 2022'de atmış. Yine bir kap daha, yeni bir duran varlık alımı yine Mudanya'da aynı yerde 4 milyon 400 bin 1 Temmuz'da atmış ve böylece aldığı arsalar 189 bin metrekareye ve 123 milyonluk değere ulaşmış. 123 milyonluk arsa yatırımı yapmış sadece. Tabii Ar-Ge yatırımlarına da destek veren bir şirket. Şimdi bakalım Çemtaş ne durumda? Bakın arkadaşlar, ödenmiş sermayesi 100 milyon, net dönem karı 235 milyon. Yani bir çeyrekte sermayesini 2,5 kat kar elde. Bakın satışları her çeyrek artıyor. 290, 312, 410, 495, 770 milyon ki çelik üretimi azalmasına rağmen, biliyorsunuz HRC fiyatları düşmesine rağmen tabii bu marjlar açısından olumludur. Çünkü ham madde olarak kullanıldığı için marjlar artabilir. Bakın 49 milyondan 278 milyon çeyrek FAVÖ'ye gitmiş. Yine onun takasına da bakacağız. Bakın burada diyor ki 2001'de inişi çıkışı bir yıl olmuştur. Çelik üretimi artmıştır. Çemtaş hurdaya dayalı elektrik ocaklı tesisler arasında en düşük kapasiteye sahip olmasına rağmen hem sıvı çelik üreten hem de otomotiv sanayi ve makine imalatı için vasıflı hadde ürünü sağlayan ender kuruluşlardan biridir. Büyümesi daha çok fiili arttırma değil, katma değer yaratan ve kendi ürünlerini bizzat kullanarak daha katma değerli ürünler yaparak yapmaktadır. Çelik üretimi %12.2021'de artmıştır. Otomotiv, makine imalat, zirai alet olmazsa olmaz durumlar. İhracat ihtiyaçlarını alan Çemtaş 300'e yakın çelik üretimi yapmaktadır diyor ve yaklaşık 6 milyon euro yatırım yapmıştır. Otomasyon yatırımlarına devam etmektedir. İç ve dış otomobil tedariğine devam etmektedir. Dalgalıdır.
Çemtaş'ın çelik üretiminde %10, hadde üretiminde %7 kapasitesi artmıştır. Yine Avrupa'da otomotiv daralmıştır. Buna rağmen artmaya devam etmektir. 2010-21'de daha güzel bir yıl yaşadık diyor. Öne çekildi. Otomobil sanayi çip krizi yaşanmasaydı daha güzel olabilirdi. Talepte de benzer olabilir. İçinde bulunduğumuz yılda elektrik doğalgaz fiyatı aşırı arttığı için etkileyip maliyetleri artıracak olsa da karlılıkta çok iyi bir artış bekliyoruz. 2022'de üretim ve satışlarda %50'lik bir artış bekliyoruz. Denge çubuğunda çok iyi bir yıl geçireceğimizi söylüyoruz. Isıl işlemde 2022'de tam kapasite olabileceğimizi düşünüyoruz. 2022'ye girerken iç ve dış vasıflı çelikte enerji de aşabilirsek daha da iyi olacağını düşünüyoruz demiş arkadaşlar. Burada attığı kaptı arkadaşlar. Evet, Çemtaş gördüğünüz gibi 1.1 milyar öz kaynağa sahip, 100 milyon sermaye, %42'si halka açık, hisse başına 6 liraya yakın kar, FK'sı 4.64 mükemmel. Gördüğümüz gibi FAVÖK'leri satışları harika yerlere gelmiş. Bakın 770 milyon satış yapmış. Geçen seneye göre satışlarını neredeyse 2,5 kat arttırmış. Esas faaliyet karı 46 milyondan 300 milyon olmuş. Daha ne olacak? 34 milyondan <laughs> net dönem karı 235 milyon. Yani 8 kat arttırmış. Tam dedenin sevdiği büyüme hisselerinden bu. Gerçekten çok güzel bir büyüme hissesi. Öz sermaye karlılığı %67. Bir demir çelik şirketi bu kadar marjlara kolay kolay erişemez. Net kar marjı %30'a düşmüş. FAVÖK marjı %36'ya çıkmış. Brüt kar marjı %39'lara gitmiş. Gerçekten güzel işler yapıyor. Bakın diğer şirketlerle de kıyaslayacağız. Çemtaş'ı Ege'nle de kıyaslayacağız. İkinci Egen mi olacak gibi söylentiler var. Tabi o kadarını bilemeyiz. Çemtaş'ın karına bakalım. Diğer şirketlere kıyaslayalım. Bakın Egen, Yükselen, Tuğçelik, Çusan. Aktif karlılıkta Ege'nden hemen sonra geliyor. Diğerlerini tokatlamış. Brüt kar marjında Ege'nden hemen sonra geliyor. Çok yakın Ege'ne. Zaten Ege'nle de kıyaslayacağız. Brüt kar marjı çeyrek ki Egen 2200 liralara gitti. Piyasa değeri 2,5 katı daha yüksek Çemtaş'ın. Ege'ne çok yakın brüt kar marjı. Bakın FAVÖK marjı 36, Egen 38 hemen dibinde. FAVÖK marjı çeyreklikte yine aynı şekilde çok yakın. Hisse başına kar 6 lira en iyisi. Egen 229 lira ama Ege'nin lotu az. Onu da unutmayalım. Net kar marjı Egen 47, Çemtaş 30. Bu düşmüş. Toparlarsa daha da güzel olur. Düşmeseydi Ege'ni yakalayabilirdi bence. Öz sermaye karlılığı Egen 85, Çemtaş 67. Yani bunları bayağı yakalamış. Kar marjı açısından çok iyi yere gelmiş. Egen'le kıyasladığımızda ikisi de 6 puan alıyor. Ama FK 4.64, Egen 9.65, FK 2.38, Egen 6.43. Rahat bir 2.5 kat potansiyeli var bence. FD FAVÖK 4.67, Egen 13.76 ve çok benzer değerlere sahip. Bakın kar marjları çok yakın. Öz sermaye karlılığı sadece çok yüksek. Diğer karlarda çok fazla bir makas yok. Bakın FAVÖK marjlarında Ege'ni yakalamak üzere. Bakın Çemtaş marjlarını nasıl yükseltmiş. Brüt kar marjını Ege'ni yakaladı yakalayacak. Net kar marjını Ege'ni yakaladı yakalayacak. Öz sermaye karlılığı yine çok çok yakın gidiyor.
Ana metal sektörüne baktığımızda bakın FK'sı açısından en düşük hisselerden biri Çemtaş. Kardemir zaten 12 milyar, Kardemirler 9-10 milyar, Çemtaş daha 2.8 milyar. Diğerleri de tabii onun kadar karlı ve ucuz görünmüyor. Çemtaş her anlamda burada iyi görünmektedir. Teknik olarak da baktığımız arkadaşlar şimdi önce takasa bakalım, sonra tekniğe bakalım. 47 milyon lotu var. Bunun 7 milyonu deniz, 5 milyonu yatırım fonu, 4,5 milyonu emeklilik fonu, 5 milyonu tahta yapıcısı iş, 2.9 milyonu garanti, genelde iş tahta yapıcıdır. AK 2,5 milyon, Yapı Kredi 2 milyon, Citibank yabancı 1.9 milyon. Yabancının elinde çok fazla lot olmaması olumlu. Çünkü bunlar sattı mı kötü satıyorlar. KY'nin elinde çok fazla lot yok. Vakıf ve ziraat var aşağıda. Yani kurumsal malı toplamış götürüyor. Halk 1.4 milyon, HSBC yabancı 1.2, yatırım finansman 1, Gedik 1, QNB 9000. Böyle biliyorsunuz 32 liraları görmüştü Çemtaş. Ondan sonra 23-24 lira çok güzel toplama bölgesiydi. Düşeni kırmış, mum atmış, 27.96 kapatmış. Geri çekilişler olursa 27.34, yine geri çekilişler olursa 25.24 destek, 22.24 de ana destek, oralara gelirse zaten bedava olur. Buna da dikkat edelim. Yani burada düşeni kırıp ilerlerse gidebilir mi? Evet, olabilir. Dirençleri vardır. Burada mesela bir sonraki direnç 29.72, en üst direnç 31, sonraki direnç 34, sonraki dirençte 36.82 görünüyor. Ama dediğim gibi bu düşenin kırmış, düşeni kırmayıp aşağı inerse desteklere dikkat etmek lazım. Ona göre hareket etmek lazım. Güzel gidiyor. Yani güzel de bir bilanço bekleniyor Çemtaş'ta. Bu şekilde yatırımları, karları, vasıflı üretim yapması, sermayesinin çok çok üstünde kar elde etmesi ve Egean gibi bir devle kafa kafaya gitmesi dolayısıyla Çemtaş'ı beğeniyorum. Ha, Borsacı Dede kadar iddialı değiliz. Zaten biz böyle hedef fiyatta vermiyoruz. Borsacı Dede'nin dediği olur mu olmaz mı bilmiyorum ama gerçekten karlarıyla, yaptığı işlerle, sermaye yatırımlarıyla, deli gibi arsa toplamasıyla, o arsaları boşa toplamadı. Yatırıma koyacak elbette. En beğendiğim çelik hissesi olduğunu da söyleyebilirim Çemtaş'ın. Bakalım hayırlısı olsun. Tabii önümüzde göreceğiz. Nerelere gidiyor, ne oluyor, düşüyor mu, çıkıyor mu? Tabii burada bilanço döneminde gelecek karlar, bilanço döneminde gelecek satışlar çok çok önemli. Çünkü HRC fiyatları epey düştü ve enerji maliyetleri de arttığı için. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza lütfen abone olalım. En hızlı bir şekilde büyümeye devam edelim. Hoşçakalın.